Herkese merhaba. UranyenAstrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Bizler iki bin yirmi dört yılını geride bırakırken iki bin yirmi beş yılına merhaba diyoruz. iki bin yirmi beş yılı bizler için yapılanma, düzenimizi kurma yılı olacak. Büyük gezegenlerin burç geçişleri, ileri ve geri hareketleri derken bizlerin hayatında çok büyük değişimler yaşamamıza neden olacak. Hatta burada çok farklı bir jenerasyon kuşağı doğacak diyebiliriz. Yükselen burcunuza göre daha sonra da güneş yani öz burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve de yorum yapmayı bırakmayı lütfen unutmayın. Gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Sizler bu yılda şanslı olduğunuz alanlar arasında sosyal ortamlar olacaktır. Yalnız eski arkadaşlarınızı mumla arayacaksınız gibi görünüyor. Bazen bu konularda geçmişi düşünmek, eskileri konuşmak isteyeceksiniz. Belki de eski arkadaşlarınızla bir tatil, yolculuk planı yapabilirsiniz. Fakat bazı durumlarda birbirinizi yanlış anlayabilir, yolculuklarda gecikmeler, ertelenmeler, aksilikler yaşayabilirsiniz. Bunlara lütfen çok dikkat edin, olur mu? Vereceğim tarihleri lütfen not edin. Bunlar ince hesaplardır. Ha, e, aslan ve yükselen aslanların hayatında olabilecek bütün bir yılı kapsayacak tarihleri sizlere teker teker anlatacağım. dört Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar bu konularda sıkıntı yaşarken beş Şubat iki bin yirmi beş tarihi itibariyle işlerinizde, planlarınızda, seyahatlerinizde her şey yoluna girmiş olacaktır. Emin olabilirsiniz. on Haziran iki bin yirmi beşte Jüpiter Yengeç Burcu'nda hareket etmesiyle birlikte artık iç dünyanızda çekilebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ailenizde yaşlı kimseler var ise onların sağlıklarıyla ilgilenebilirsiniz. Onların ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Ev ihtiyaçları, ev alışverişli, gıda tüketimi gibi di-, durumlarla karşılık, karşı karşıya kalabilir. Onlara bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca kendi ailenizle birlikte yapacağınız yolculuklar, yurt dışı turları, seyahat planları gibi konuların ön planda olabileceğini şimdiden sizlere hatırlatmak isterim. Bazen de kendi çekirdek ailenizle birlikte olmak isteyebilirsiniz. Şanslı etkilere sahip olacaksınız. Dualarınızı, ritüellerinizi, meditasyon ve de şükürlerinizi içinizden bol bol yapabilir, ede-, dualar edebilirsiniz.
Yalnız on üç Kasım iki bin yirmi beş itibariyle ise Jüpiter'in retro hareketiyle birlikte ailenin sağlık sorunlarında bazı aksilikler yaşayabilirsiniz. Daha çok bunlar mide ve göğüslerde hassasiyet şeklinde olacaktır. Belki de yapacağınız aile boyu seyahatleriniz var ise burada çocukların problemleri sizi yorabilir. İç dünyanızda sizleri huzursuz eden, evde sorun yazı-, yaratan kişiler bu anlamda sizi gerçekten hasta edecek gibi görünüyor. Dualar ve meditasyon yaparak anca rahatlayabilirsiniz. Yılın sonuna kadar da bu tür durumlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Jüpiter Yengeç Retrosu on iki Mart iki bin yirmi altıda sona ermesiyle birlikte biraz da olsa rahatlayabilirsiniz bu tarihten sonra diyebilirim. Mars atlı, Aslan, Mars Aslan Retrosu ile yıla giriyoruz. Enerjinizi, mücadele edeceğiniz durumlar ise hayatınızda hızlı bir tempoya girebilirsiniz diyebilirim. Çocukları olanlar onların hareketlerini ve de yaramazlıklarını yaşarken, yaşarken kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Sakarlıkları, kazaları bunlar açık etkilerdir. Bunları lütfen çok dikkat edin. Bu gibi durumlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ayrıca hatırlatayım, kalp hastaları, çarpıntısı olanlar, kalp ritminde bozukluklar olanlar bu zaman zarfında bunlar daha aktif olabilir ve bunları sizler hissedebilirsiniz. Ayrıca evlilik ve birlikteliklerinizde ayrılık vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlara lütfen çok dikkat edin. altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde artık bizler enerjimizi, motivasyon şeklimizi, hareket kabiliyetimizi, Yengeç, Mars'ın Yengeç burcunda retro hareketiyle birlikte aile içi çatışmalar, sağlık sorunları, mide ve göğüslerle ilgili içsel huzursuzluklar yaşayacağımız bir döneme girebiliriz. Bunlar bizi huzursuz edecek gibi görünüyor. Bu zaman zarfında epey yorulacak gibi görünebiliyoruz bizler. Bunlar bizi biraz tedirgin edecek. Aile içinde kavgalar, çatışmalar, çocuklarla ilgili durumlarla, eşimizle birlikte anlaşamamak, fikir uyuşmazlığına girmek, birbirimizi kırmak, evde bazen yangın, yemekleri yakabiliriz, yangınlar çıkabilir, ev, e, vücudunuzda yanıklar olabilir, yemek yaparken bir yerini kesebilirsiniz. Bu gibi durumlara bu sıralar lütfen çok dikkat edin diyebilirim.
Ee, bu, burada epey biraz canımız sıkılacak gibi görünüyor. İçe çekilebilirsiniz. Kendi kendinize sıkıntılar yaratırken ruhsal olarak sinir krizleri, bazen ağlama nöbetleri, böyle içsel olarak kabuğunuza çekilerek kendi kendinize kızmak gibi durumlar söz konusu olacaktır. Mars'ın retro hareketi yirmi iki Şubat iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Bu zamana kadar bütün bu dediklerimi yaparsanız hiçbir sorun kalmayacağından emin olabilirsiniz. yirmi beş Şubat iki bin yirmi beşte Mars'ın düz pozisyona geçmesiyle birlikte bütün bu saydığım sorunları çözmüş olmanız gerekiyor ve iç dünyanızda daha hızlı toparlanma, adapte olacağınız bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak diyebilirim. on yedi Haziran iki bin yirmi beş itibariyle bizler enerjimizi, motivasyon şeklimizi artık değişecek. Mars'ın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte artık maddi konular, gelir giderlerimiz ve de sağlık konularıyla ilgili harcama yapacağız gibi görünüyor. Maddi kaynaklarımızı harcarken en ince hesaplamalar yapacağınız ve fuzuli harcamalardan uzak durmaya çalışacağımız bir dönem. Diyet, detoks, sağlıklı beslenmek için de harekete geçebiliriz. yedi Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde bizim artık Mars'ın Terazi burcuna geçmesiyle birlikte enerjimiz, motivasyon şeklimiz, hareketimiz, agresif tutumlarımız değişecek. Mücadelemizi taşınma, yer değiştirme, kısa seyahatler, iletişim kurma, trafikte olan gitgellerin artmasıyla birlikte ilişkiler açısından da tanışma, arkadaşlıklar kurma gibi durumlarla karşı karşıya kalacağız. Biraz ilişkilerde flörtleşmeler, kavgalar, birbirimize böyle haksızlıklar edeceğiz, küçük küçük atışmalar yapabiliriz. Ama bunlar işte cilveleşmek gibi düşünebilirsiniz. Güzellik, estetik, botoks gibi konuları konuşup bunları yaptırmak için araştırmalara gireceğiz gibi görünüyor. Ayrıca trafikte de dikkatli olun, cezalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü küçük bir dipnotta da bulunayım. Ailenizden gizli saklı işlerde yapmamaya özen göstermelisiniz. Aksi takdirde zor durumda kalabilirsiniz <laughs> diyebilirim. Şimdi Mars Terazi burcunda ilerlediği zaman dedim ya, güzellik, estetikle alakalı bazen yaptırmak isteyenler kanamalar yaşayabilirler, mutsuz olabilirler. Ee, bu geçişle birlikte daha çok böyle araştırmalar yapabilirsiniz. Mutlaka yaptırmak istiyorsanız da bilindik yere, emin olur, güvenilir yerlerde yaptırırsınız, içiniz rahat eder diye diyebilirim sizlere.
yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş itibariyle ise Mars Akrep Burcu'nda hareket etmeye başlamasıyla birlikte bizler de ev, aile, akrabalar arasında gizli saklı olaylar yaşayabiliriz. Burada bazen istenmeyen, hoş olmayan, sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Ayrıca ev içerisinde bir takım giderler, su borularıyla ilgili tadilatlar yaptırmak isteyebiliriz. Burası bizi epey bir zorlayacaktır. Neyle alakalı? Biliyorsunuz akrep böyle kirli, pis olan yerlerdir ya, o giderlerde belki tıkanma gibi durumlar yaşarken eve böyle dağılır ve bunlar da sizi gerçekten zor durumda bırakır. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Ayrıca evlilik ve birlikteliğinizde kıskançlıklar, gizli gizli takip etmeler söz konusu olabilir. Kıskançlıklar sonrası hoş olmayacak tacizler, çatışmalar, kavgalar, böyle birbirinize inatlaşmalar, hırslanmalar, manipüle davranışlarda bulunabilirsiniz ve bunun sonucunda da birbirinize zarar vererek yaralayabilirsiniz. Takıntılı aşk yaşayanlar da çok çok fazla dikkatli olsunlar. Çünkü ya benimsin ya toprağın modunda ilerleyen bir Mars Akrep sizi asla bu durumdan dış, e, bununla sınayacaktır diyebilirim. Ev içi kazaları da yaşayabilirsiniz. Biraz daha dikkatli <laughs> olun diyebilirim sizlere bu konularla alakalı. Gerçekten hani böyle bizleri, e, huzursuz eden içimizde bir takım hırslar, inatlaşmaların ortaya çıkacağı bir zaman dilimi içerisinde olacağız. beş Kasım iki bin yirmi beş itibariyle Mars'ın Yay burcuna geçmesiyle birlikte biraz daha rahatlayacağız. Relax modunda ilerleyeceğiz. Aşk, çocuklar, yaratıcılık, sahne gibi konularda hareketli ve bir o kadar da eğlenceli günler bizleri bekliyor olacak. Daha fazla gezecek, eğitimlere odaklanacak, yabancı dil merakına, e, merakıyla yanıp tutuşacak, öğrenmek isteyeceğiz. Kalbimiz böyle pır pır çarpacak. Yurt dışı seyahatlerine çıkacağız. Yeni insanlarla tanışacağız. Yeni kültürdeki insanları hayatımıza alacağız. Bu dönem gerçekten hoş, eğlenceli ve aktivasyonu bol bir dönem olacaktır. Yalnız buralarda, gittiğiniz seyahatlerde, tatillerde, arkadaşlarınızla birlikte vakit geçiriyorsanız mutlaka ama mutlaka kazalara ve sakarlıklara da çok dikkatli olun. Sabırlı davranmak hiç de kolay olmayacaktır. Her şeyin bir an önce olmasını isterseniz bazen aksi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdiden sizleri uyardım.
Sevdiklerinizle yapacağınız her aktivite bu anlamda sizleri mutlu edecektir. Belki evlilik, birliktelik, ilişki yaşamak isteyenler şimdiden uçak biletlerini ve de tatil rezervasyonlarını yaptırmak için araştırmalara girebilirler. Çocuklarınızın da okul ve de eğitim hayatları için okul arayışlarına girebilirsiniz. Bu konularla ilgili uğraşacağınız bir ay sizleri bekliyor olacak. on beş Aralık iki bin yirmi beşte ise yılın Oğlak Burcu'yla kapatacağız. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte maddi konularda hareketli bir dönem başlayacak. Sağlığa, yatırımlara, kendinize daha da özen göstereceğiniz bir zaman dilimi içerisinde olacaksınız. Maddi konularda planlı ve programlı gitmelisiniz. Aksi takdirde zor durumda kalabilirsiniz. Harcamalar, gelir ve giderlerin önlemini bu zaman zarfında yapabilirsiniz. Biliyorsunuz Mars Oğlak Burcu'nda daha çok oğlak dişler, dizler, kemiklerle alakalıdır. Dişlere, diş tedavisine, bu konulara, e, tedaviye başlayabilirsiniz ve bu anlamda, e, belki limitinizin üzerinde harcamalarda bulunabilirsiniz. Bakın şimdiden uyarıyorum, böyle bir durumunuz var ise şimdiden planınızı ona göre yapabilirsiniz. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşte artık Satürn gezegenimiz burç değiştiriyor ve Koç burcunda hareket etmeye başlayacak. Ve, e, burada hareket etmesiyle birlikte gündemlerimiz değişecek, kadersel olarak başka bir yöne savrulacağız. Yurt dışı, pasaport, vize, devletle olan işleriniz, hak hukuk konuları, dil eğitimi, hac umre ziyaretleri, yayıncılıkla ilgili gibi konularda planlı olmak durumunda kalabilirsiniz. Burada işlerinizi hızlıca yapmak isterken sabırlı ve de kurallara uyarak yapmak durumunda kalabilirsiniz. Bu gibi konularda sorumluluklarınızı alarak daha fazla çalışacaksınız. Fakat bazen, e, bir şeyleri hızlı yapmak isterken birilerinin sizi takip etmesi, kurallar koyması, baskı yapması, bu konuda biraz zıtlaşabilirsiniz. Lütfen ama lütfen bunlara çok dikkat edin. Bazen de tatile gitmek, yurt dışı turları, pasaport ve vize işlemleriyle alakalı engellemeler, gecikmeler yaşayabilirsiniz. Belki devletle olan bir, e, işiniz var ise onu halledemeyebilirsiniz ve bu önünüze geldiği zaman, e, böyle strese girebilirsiniz, zor durumda kalabilirsiniz, sinirlerinize hakim olamayabilirsiniz.
Ayrıca başka yere taşınmak ve düzen kurmakta da zorlanabilirsiniz. Bazılarınız iş değiştirecek, bazılarınız mekan yer değiştirecek. Burada da adapte olmakta biraz zorlanabilirsiniz. Yeni patronunuz ya da statü sahibi kişiler sizlere, e, böyle istemediğiniz emirler verdiği zaman, siz bunu kaldıramadığınız zaman aranızda epey bir sorun yaşayabilirsiniz. Bunlara lütfen çok dikkat edin. Sabırlı davranmaya, adapte olmaya da özen göstermelisiniz. on dört Temmuz iki bin yirmi beşte Satürn Koç Retrosu ile birlikte eğitimler, seyahatler, pasaport, vize, hak hukuk, devletle olan işlerde pürüzler çıkabilir. Burada evrak, dosya vesaire gibi işleriniz var ise bir kez daha üzerinden teker teker geçmek durumundasınız. Biraz önce saydım ya yukarıda yaşanabilecekleri, retro ile birlikte bizleri biraz zorlayacak gibi görünüyor. Bu tarihe gelmeden önce planlı, programlı hareket etmek durumundasınız. Satürn bir Eylül iki bin yirmi beşte tekrar Balık burcunda retro hareketine dönecek ve bu zaman zarfından sonra bizleri gelirler, nafaka, bütçe, banka kredileriyle tekrar zorlayacak gibi görünüyor. Bizler de bu konularda son kez çözmek ve de yapılandırmak için bu şansı son kez deneyimleyeceğiz. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beşte Satürn'ün Balık retrosu biterken bütün bu saydığım konuları düzenlemiş olmanız gerekiyor. Tekrar tekrar uğraşmamak adına kontrollü ve de sabırlı ilerlemek durumundasınız. Hatalara yer vermemek adına bunu size şimdiden hatırlatıyorum. Satürn'ün Koç burcuna geçmesi ise on dört Şubat iki bin yirmi altı tarihinde olacaktır. Bizim eğitim, üniversite, yer değişikliği, yurt dışı, pasaport, vize, haç umre ziyaretleri, hak, hukuk, yayıncılık, turizm gibi konularda artık bu işlerin yükünü ve de sorumluluğunu alacağımız yeni bir dönem bizleri bekliyor olacak. Bunlara lütfen dikkat edin. Hayatınız bir şekilde bunların sorumluluğunu alarak ilerleyecektir. Uranüs, çılgın gezegenimiz. Ne yapacağı belli olmayan, deli dolu. yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle İkizler Burcu'nda hareket edecek ve yedi yıl boyunca burada hareketine devam ediyor olacak. Sizlerin hayatında da bu zaman zarfından sonra yeni bir dönem başlıyor. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız tamamen değişecek ve burada daha çok sıra dışı insanlarla karşılaşacaksınız. Konuşmak, anlaşmak, iletişim kurmak isteyeceksiniz. Bazıları sosyal medyadan, internetten eğitimler almak için başvurularda bulunacak.
Astrolojiye merak salanlar bu zaman zarfında çok fazla olacak. Ve burada yedi yıl boyunca gündemleriniz bu şekilde olacaktır. Arkadaşlarınızla bir arada bulunduğunuz zamanlarda başınızı online'dan, sosyal medyadan, internetten, e, bu gibi durumlardan kaldıramayacağınız bir dönem içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. İnternet, sosyal medya hayatınızı ele geçirebilir ve siz de onun içinde böyle boğulabilirsiniz. Hep sosyal medya ile yaşayacaksınız gibi görünüyor. Yalnız şunu söylemeden de geçemeyeceğim. sekiz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Uranüs'ün tekrar Boğa burcunda retro hareketine başlamasıyla birlikte bu tarihten itibaren sizler tekrar kariyer konularından sınanacaksınız. Sizler kariyerinizde bir takım sorunlarınız var ise bunları çözmeniz için size zaman tanıyacak. Maddi konular, güvenle alakalı işinizi yapılandırmakla alakalı gündemler ön planda olacaktır. Burada sizlere son bir şans veriyor gökyüzü. Mutlaka iyi değerlendirin. İşinize, mesleğinize, kariyerinize tam anlamıyla yerine getirmek durumundasınız her ne yapıyorsanız. Yani bir şekilde onu oturtmak, düzene sokmak, buradan kazanç sağlıyorsanız bunları son bir kez olarak şans gibi düşünün. Bunları hayatınızda çok iyi bir planlama yaparak ilerlemelisiniz. Aksi takdirde bu konularla ilgili epey zorlanabilirsiniz. Size bu konuda gökyüzü bir şans daha verirken neden değerlendirmiyorsunuz? Bu hak ediş gibi düşünebilirsiniz. Yıl sonuna kadar da Uranüs retro hareketinde olacak. Bütün bunları toparlamak durumunda kalabilirsiniz. Uranüs'ün Boğa burcunda düz pozisyonda hareket etmesi otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde olacaktır. Uranüs'ün İkizler Burcu'nda seyahat etmesi ise ise, e, ve hani dedim ya yedi yıl boyunca burada kalacak, yirmi altı Nisan iki bin yirmi altı tarihi itibariyle olacaktır. Bu saatten sonra her şey değişecek gibi görünüyor. Neptün, jenerasyon gezegeni, bir burçta yaklaşık on beş yıl kalıyor ve bu geçişle birlikte yepyeni bir jenerasyon kuşağı doğacak. otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde Neptün Koç burcuna geçmesiyle birlikte hayatımızda bulunduğu ev konuları ile ilgili birçok gündemimiz değişecek. Hayallerimiz, ideallerimiz, sanatsal yeteneklerimiz, Önümüzü tam anlamıyla göremediğimiz zamanları bizler yurt dışı, turizm, tatiller, hak hukuk konuları, hac umre ziyaretleri, ibadet şeklimiz, inançlarımız, akademik kariyer hedeflerimiz konusunda daha yaratıcı olacağımız bir zaman dilimi içerisinde bulacağız kendimizi. Hayallerimizi gerçekleştirmek isteyeceğiz ve bunun için beklemek, ertelemek, geri planda kalsın gibi durumları asla kabul etmeyeceğiz. Harekete geçecek ve gerçekleştirmek için de mücadele vereceğiz. Bazen hatalar, yanlışlıklar, pişmanlıklar yaşasak dahi pes etmeden ideallerimiz için savaşacağımız bir döneme giriyoruz. Belki şehir, ülke değiştirmek için çabalayacağız. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşte Neptün ve Satürn Koç burcunda retro hareketinde kavuşurken burası gerçekten sıkıntılı, çok zorlanacağımız bir zaman dilimi içerisinde bulacağız kendimizi. Bulunduğumuz yere adapte olamamak, kuralları, kurallar karşısında tepkisiz kalmak, rest çekememek bizleri inanın çok zor bir durum içerisinde bırakacak. Hayallerden gerçeğe geçip bütün bunları sorgularken bazen kendimizi bulacağımız zamanlar. Ne yapmak istiyoruz? Hatalarımızdan ders çıkarmalı mıyız? Gerçekleri kabullenerek, tecrübeleri dikkate alarak ilerlemeniz gereken zamanlar olacaktır. Aradaki o ince nüansı anlamak ve de hayatımıza bunu uygulamak çok değerli olacaktır. Lütfen ama lütfen bu tarihi bir kenara not edin. yirmi iki Ekim iki bin yirmi beşte Neptün tekrar Balık burcunda retro ha-, yap-, retro hareketiyle birlikte bizler bu zaman aralığında gelirlerimiz, banka ödemelerimiz, miras, nafaka, eşimizin gelirleri, e, ameliyatlarla alakalı sorunlar yaşayabiliriz. Bilhassa ayaklarla ilgili hassasiyet ya da ameliyatla ilgili durumlarla bir daha ilgilenmek durumunda kalabiliriz. Bizlere böyle bir durumunuz var ise bunların üzerinden geçmemiz ve tedavi olmamız için tekrar bir hatırlatmada bulunacak. on bir Aralık iki bin yirmi beşte Neptün, e, retrosu Balık burcunda son bulacak ve bizler bu zaman zarfında ne yapmamız gerektiğinin bilinciyle gerçekleri unutmadan hayatımıza bir yön vermiş olacağız. otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle ise Neptün Koç burcunda hareket edecek. Artık ne istediğimizi bilerek ilerleyeceğimiz bir zaman dilimindeyiz.
Plüton Kova yirmi beş Nisan iki bin yirmi beşte Mars Aslan Burcu'yla karşıtlık yapacak. Çok zor bir enerjidir. Lütfen tarihi not edin. Ve burada evlilik, birliktelik, ikili ilişkiler, kıskançlıklar, online, internette bir takım gizli saklı işler, ilişkiler anlamında ve de bunun sonucunda birbirinize rest çekmeleriniz halinde ayrılık, sonlanma, boşanma, bitiş, iflas gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yakıcı, zor, kırıcı, yok edici ve de çok sert bir enerjidir. Bu konularla ilgili sizler üzülebilirsiniz. Aman dikkat diyorum. beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibariyle ise Plüton Kova burcunda retro hareketine başlayacak. Bu bize hatamız var ise bunu değiştirmek, düzeltmek, telafi etmek adına bir zaman tanıyacak. Buna lütfen çok dikkat edin. Eğer böyle bir durumunuz varsa bu zaman zarfında bunun için harekete geçebilirsiniz. on üç Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar bu süreç devam ederken kolay olmayacağını söyleyebilirim. Ayrıca bu sene ay ve güneş tutulmalarını sizler kadersel olarak maddi kaynaklar, mal, mülk, boşanma, nafaka, kredi, faiz, eşinizin gelirleri, giderleri, ölüm, kayıplar, ameliyatlar, inzivaya çekilmek ve bununla yüzleşmek, miras gibi konularda hayatınızı ilgilendirecek kadersel döngüler şeklinde yaşıyor olacaksınız. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, varlıklı ve de sevdikleriyle beraber geçirecekleri bir yıl diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı.